Bu evden hiçbir şey atılmayacak. Bayatlamış ekmeklerden sütlü ekmek tatlısı, kaçmış naylon çoraplarından paspas yaptım Tahsin Bey amca.
Aferin Burhan, vallahi aferin.
Ay bravo vallahi, biz hiç bilmiyoruz böyle şeyleri.
Peki eskimiş banyo halısından yaptığım terlikler nasıl ama? Şık değil mi? <laughs> Bir makas, bir de silikon tabancası yetiyor bana. Bundan sonra salona kimse ayakkabıyla girmesin. Yasak!
Ay sürekli bunları mı giyeceğiz Burhan Bey ya?
Bakın, İfot'un payetli gece elbisesinden peçete halkası yaptım. Nasıl?
Ay maşallah Burhan Bey, ne kadar marifetlisiniz ya. Derya, Baykal halt etmiş sizin yanınızda.
Bu daha bir başlangıç. Benden daha neleri öğreneceksiniz zamanla.
Ya gömlekler de kağıt gibi ütülenmiş, mükemmel.
Ay ne güzel, ne güzel. Burhancığım, biz bu e, bulaşık makinesini de doğru dürüst dolduramıyoruz. Yemekten sonra sen bir yerleştir onları da biz bir görüp öğrenelim.
Aslıyorum becerebiliyor musun evladım?
Ay sonuçta makarnalarla pirinçleri kavanoza yapıştırıyoruz yani Burhan Bey, beyin ameliyatı değil.
Ay bizim elimiz hiç yatkın değil değil mi yenge?
Hiç, hiç. Ay Aslı'cığım yalnız dikkat et. Elini zamklama, şimdi Osman Bey gelecek.
Dur evladım, terliklerin olmadan nereye ya?
Benim terliğim yok ki.
Ah, üzüldün değil mi? Üzülme, ben sana şimdi getireceğim, dur. Ah, artık var.
Bu ne ya? Pembe bu.
<laughs> Banyo halısı. Bunları giymeden içeriye almıyoruz. Halıların üzerinden gitme, kenardan kenardan git ki iz yapmasın.
Niye peşimizde birileri mi var? İzimizi mi kaybettiriyoruz? Ya burası niye böyle bu kadar karanlık? Benim içim sıkıldı ya.
Ya, ah, Burhan sağ olsun. Ekonomi yapıyoruz. Lüzumsuz lambaları söndürüyoruz.
Al bakalım, televizyon izlerken boş durma.
Ne yapacağım bunları? Benim elim temiz ya.
Hayır hacı, bu şimdi kalmış sabunlar. Bunları rendeleyip sabun tozu yapacaksın. Bunu becerebilir misin?
<laughs> Soru mu bu ya? Getir getir, ne varsa getir.
Aha.
Ay vallahi bravo Sergit. Biz denedik denedik yapamadık.
İnanmıyorum ya. Herif takmış beline tabancayı öyle dolaşıyor ortalarda ya.
Bir saattir anlatıyorsun Cem. Boş ver. Nerede yiyeceğiz?
Ya ne bileyim Victoria, buluruz yiyecek bir hadi.
Aslı'nın orada yiyelim mi?
Muhallebicide. Hiç zannetmiyorum canım.
Niye? Orası bize yasak mı? Eski karın oraya gittiğimizi duyarsa üzülür mü? Yoksa kızar mı?
Ne alakası var Victoria ya? Bizim Aslı ile ilişkimiz bitti.
O zaman kanıtla oraya gidelim.
Ne inatsın ya. Ne inatsın ya. İyi hadi yürü, yürü.
Burhan Bey istemiyorum gerçekten. Benim çantam var.
Ama yavrum yani bu salak markalara o kadar çok para veriyorsunuz ki. Ben bunları kendi ellerimle yaptım. El emeği, göz nuru var bunda. Yani bunları ben fazla kumaşlardan, mukavvalardan, boncuklardan ve vazgeçilmez silikon tabancalarımdan bu şaheseri ortaya çıkarttım ama.
Ya Burhan Bey Allah aşkına bu ne ya? Bu ne ya böyle? Ben kullanmam bunu. Ha Osman Bey geldi, hadi ben çıktım. Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar, kusura bakmayın rahatsız ettim.
Estağfurullah, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Osman Bey.
Ee, Osman abi ne haber? Ee, Şahika ne yapıyor? Özledim vallahi.
Akşam üzeri görüşmüşsünüz ya.
Olsun yine özledim. Ee, iyi mi? Siz görüştünüz mü? Üstünde ne vardı?
Ee, aa, zahmet etmişsiniz. Ne kadar güzel güller.
Size layık değil ama.
Ah, alayım ben onları, ziyan olmasın. Ben bunların yarısıyla reçel yapacağım, diğer yarısıyla da kurutup banyoya koku potporisi yapacağım. <laughs> Bu arada benim de size bir hediyem var. Size çanta yaptım. Heybe çanta, bunu size vermek istiyorum.
Sağ ol.
Buyurun. Taktık üzerinizde gelelim o zaman.
Yok ben takmayayım, evde takarım.
Aa, lütfen ama.
<laughs> Peki, takayım o zaman. Nasıl oldu? Yakıştı mı? Açtı beni değil mi?
Ay harika, çok şirin çocuk bu Osman ayol.
Efendim. Saçıt.
Ay harika bir sofra kurmuşsun Burhancığım. Ben üç gün uğraşsam beceremem vallahi.
Vallahi Burhan Bey'in eline hiçbirimiz su dökemeyiz yenge.
Aa, çürük meyvelerden reçel yaptım. Kuru ekmeklerden bayat ekmek kanepesi yaptım. Bir de eski bir bizim bir masa örtümüz vardı ya, onlardan da böyle peçete yaptım. Afiyet olsun.
Ee, hiç taze ve yeni bir şeyden bir şey yaptın mı Burhan?
Ya sen niye ayakkabınla eve giriyorsun? Terlikle girilecek demedim mi ben sana ya? Bütün gün ben evde temizlik yapıyorum. Hiçbir saygınız yok.
Bu arada hiç unutmadan hemen şunu söyleyeyim. Senin eski bir kazan vardı ya, ondan yastık kılıfı yaptım.
Ne? Ama ben o kazağı seviyordum ya. Liseden kalma o anısı vardı.
Ya giymiyordun şekerim. Dolapta gereksiz yer kaplıyordu. Ben böyle gereksiz şeyleri kesip biçip yeni şeyler üretiyorsam ne var bunda?
Ya seni kesip biçsek acaba ne üreteceğiz? Çok merak ediyorum ben.
Ben burada saçımı süpürge ediyorum ama gerekli takdiri göremiyorum maalesef. Akşam erken geleceksin çünkü sabun rendeleyeceksin.
Burhan Bey bu ne?
Aa. Beğendin mi? Çok güzel bir parça. Klozet kapağı. Senin bu strapless bluzun vardı ya, ondan yaptım. Biraz boncuk, biraz silikon tabancası <laughs> tamamdır.
Burhan Bey ben bu bluzu giyiyordum.
Ama bavulumda duruyordu evladım.
Yazlıktı çünkü.
Ha. Ama bence klozet kapağı olarak çok faydalı olacak. Akşam erken gel, lavanta torbalarına lavanta dolduracaksın. Oka! Işıkları da söndürün. Lüzumsuzsa tabii. Tabaklarınıza fazla yemek almayın. Çaylarınız fazlaysa dökmeyin. Ben onlara pamuk daldıracağım, gözüme koyacağım. Göz şişkinliklerim iyi geliyor İfot.
Aa, sen bir dahisin Burhancığım.
Birisi.
Ee, Aslı, mutfakta iki dakika bir şey konuşabilir miyiz? Özel.
Konuşalım bence de.
Ben daha fazla dayanamayacağım. Alacağım o silikon tabancasını, öldüreceğim bu herifi.
Yalnız bizden başka da herkes çok memnun. Babam para harcanmıyor diye çok mutlu. Annemle Makbule abla da yıktılar bütün işleri adamın üzerine bütün gün geziyorlar.
E salağa yatıyorlar da ondan. Biz de yapamıyoruz diyelim.
E, yapamıyoruz diyelim ne iş yapmamakla kurtulacağız mı zannediyorsun? Hayat kabus gibi oldu Sacit. Bütün eşyalarım başka bir şeye dönüşüyor ya. Deri eldivenimi almış, toz bezi yapmış. Strapless bluzum klozet kapağı.
Ya onu bırak da ev nazi kampı gibi. Yok efendim terlik giy, banyodan çıkarken ellerini dezenfekte et, halıya basma, koltuğun kenarına dokunma, tabakta yemek bırakma. Her şeyde böyle bir dantel, bir kılıf. Ne lan bu?
Ne yapacağız, nasıl yıldıracağız? Ha? Ne yapsak?
Bilmiyorum, ben bugün Şayka'yı göreceğim.
Ee,
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.